Dün gece yapılan soygunun faillerinin yakalanması için gereken her şeyi yapın. Bütün ipuçları en ince noktasına kadar değerlendirilsin.
Baş üstüne efendim.
Beni olaylardan daima haberdar edin.
Emredersiniz.
Tapuları almaya geldin değil mi?
Evet efendim. Zannedersem iki yüz bin lira olarak konuşmuştunuz.
iki yüz elli bin.
Söylemiş olduğunuz gibi tapuları götürüp parayı alacağım. Ee, yanılmıyorum değil mi? Ama şimdi siz iki yüz elli bin diyorsunuz. Bu farkı kabul ederler mi bilmiyorum.
Sen de onunla git. Baş üstüne patron. Şimdi gidin ama unutma. Tam iki yüz elli bin.
Ne istediniz?
Merhaba, tapuları getirdik. İstediklerinizin hepsi burada.
Güzel. Hepsini getirmişsiniz, tamam.
Parayı hazırladın mı?
Evet. iki yüz bin liranız hazır.
iki yüz bin liracın lafı mı olur? iki yüz elli bin oldu.
Ee, şey, iki yüz elli bin mi?
elli bin liracık zam yaptım.
Ama nasıl olur? Biz onunla böyle anlaşmamıştık ki.
Boş ver anlaşmayı. iki yüz elli bin bu çantada olmalı. Peki.
Alo.
Patron, yazıhaneye geldik, burada Nevin yok.
Tamam. Daha evvel kararlaştırdığımız gibi orada bekleyin. Her şey kararlaştırdığımız gibi olacak. Nevin mutlaka oraya gelir. Siz orada gizlenip bekleyin.
Peki patron. Siz hiç merak etmeyin. Peki.
Nevin'e yapacağınızı biliyorsunuz. Sakın yanlış bir şey yapmaya kalkışmayın ve onu yakalayınca bana telefon edin. Anlaşıldı mı?
Buyurun patron, beni istemişsiniz, emrinizdeyim. Malları yarın teslim edeceklermiş. Teslim yerini ve saatini biz bildireceğiz. Sen gerekeni yaparsın.
Tabii, hiç merak etmeyin.
Ee, diğer şeyler tamam mı?
Tamam efendim.
Gel canım.
Dur, kıpırdama.
Alo.
Tamam patron, Nevin'i yakaladık. Ne yapmamızı istiyorsun?
Dur bakayım. Köşke getirin.
Peki patron. Hadi yürü. Gidiyoruz. Hadi yürü.
Hadi konuş. Konuş dedim. Cevap ver. Niye bozdun işimizi? Konuş!
Ben sizin işinizi bozmak istemedim. İnanın ki bir suçum yok benim.
Yok mu dedin?
Evet yok, İnanın.